Edildiğini söyleyelim. Patlamaya dair bilgileri ve son durumu getiriyoruz ekranlarınıza.
Evet arkadaşlar, internetten aldığımız televizyon M N G kargo ile geldi.
Mapuche yerlileri içinde bir şirkete başvurdu.
Kutunun kenarından bir darbe almış. Yanına yağ koymuşlar, demek ki araç yağı akmış.
sekiz aracı ateşe verdi.
Bu yağ kenarına akmış. Şuradan da darbe görmüş televizyonun şeysi.
Kamyonları ateşe açtılar.
Buna rağmen
Pusuya düşürdüler. Şili'nin Biobío bölgesinde ormancılık sektöründe faaliyet gösteren şirketlere ait kamyonlara saldırı düzenlendi.
aldık. Riske girdik. Çünkü servis dedi bir sıkıntı olursa geri göndeririz, tutanak tutarız dedi.
Mapuche yerli direnişinin düzenlediği saldırıda en az sekiz araç
Bununla ilgili kutunun içinde güzel saklamış, korumuşlar.
saldırganlar kamyonlara ateş yaralandı.
Böyle kalın şeylerin etrafında olduğu için darbe alsa da sorun çıkmadı.
Şili'nin en büyük Mapuche yerlisi ülkenin güneyinde çatışma bölgesi olarak adlandırılıyor.
Servis geldi, açtı. Ön paneli de böyle suntalamla korumuşlar. İçinden böyle suntalam çıkıyor.
Mapuche yerlileri yönetimle sosyal ortak noktada anlaşmazlık yaşıyor.
Bilmiyorum, çoğu televizyondan çıkmıyor. Yani şurada bile darbe vardı.
Mapuchelerin çoğunluğunun barış ve diyalog istediğini belirtiyor.
Şurada darbe.
Ancak yerliler için şirkete başvuruyor.
Ee, bunun aşağı yukarı kargoda üç gün durdu. üç günde elimize ulaştı. O yüzden
Hollanda'ya devam edelim. Genç kadınların üçte ikisi sokaklarda cinsel tacize maruz kalıyor.
L E D elli modeli.
Hollanda İstatistik Kurumu on iki ile yirmi beş yaş arası genç kadın ve erkekler arasında yaptığı araştırmanın sonuçlarını paylaştı.
Televizyonun görüntüsü iyi. Şu an emanet sehpa üzerinde duruyor. Duvara asılacak.
Sonuçlar dikkat çekici. Buna göre bu gruptaki kadınların yüzde seksen beşi kendini güvende hissetmiyor.
Almak isteyenler varsa bu şekilde bilgilendirme olur. Marka Next.
Hollanda'da genç kadınların üçte ikisi sokakta tacize uğruyor.
Webos işletim sistemi var.
Çarpıcı tespit Hollanda İstatistik Kurumu C B S'e ait.
Bu televizyonda
C B S, on iki yirmi beş yaş arası genç kadın ve erkekler arasında yapılan cinsel tacize ilişkin araştırmanın sonuçlarını paylaştı.
Bluetooth, ekran yansıtma ve en önemlisi de
Araştırma Şubat iki bin yirmi, Nisan iki bin yirmi bir döneminde yapıldı.
sihirli kumanda, akıllı kumanda diyorlar.
Genç kadınların yüzde altmış yedisinin sokaklarda cinsel tacize maruz kaldığı ortaya çıktı.
Böyle bir kumanda var. Şimdi incelemeye geçersek bunu
Erkeklerde ise bu oranın üçte bir olduğu belirtildi.
şöyle bir giriş yapalım. Bak görüyorsunuz.
Araştırmaya katılan genç kadınların yüzde seksen beşinin kendini güvende hissetmediğine dikkat çekildi.
Mouse kumanda. Bildiğiniz mouse kumanda.
Kadınların yüzde yirmi birinin tacizciler tarafından takip edildiği de araştırmada yer aldı.
Güzel, şu an için hoşumuza gitti.